Herkese merhaba. Pedagoji Okulu'na hoş geldiniz. Bu akşam Pedagoji Okulu'nda aile içi ilişkilerden özür dilemek konusuna değinmeye çalışacağım. Suna Hanım'ın gönderdiği bir e-mail var, bir mesaj var. Bu mesajda Suna Hanım kendi yaşamına dair incinmişliklerinden bahsederken özür dilemek konusuna değinmiş. Buradan yola çıkarak aile içerisinde haksız olunduğu sırada dilenecek özür diye zannettiğimiz özür dilemenin psikolojik etkenini, aileye olan katkısı, özür dileyebiliyor olmanın anlamını ve karşı tarafa verdiği mesaja değinmeye çalışacağız. Bugünkü pedagoji okulumuzda aile içerisinde eşlerin yaptıkları hatalar veya kusurlar sırasında kendisini affettirme çabasından bahsetmeye çalışacağım. Suna Hanım bize bir e-mail göndermiş. Gönderdiği e-mailin içerisinde e, otuz sekiz yaşında olduğunu ve iki çocuk annesi olduğundan bahsetmiş. on dört yıllık evlilik süresi içerisinde eşiyle özür dilemek konusunu ele almış, sormuş. Mesajı şöyle başlıyor. Sevgili hocam merhaba. Ben otuz sekiz yaşında iki çocuk annesiyim. Evliliğimin on dört yılı geride kaldı. Eşimle birbirimizi severek evlenmiştik. Ancak sanırım evliliği ayakta tutmaya sevgi yetmiyormuş. Bunu kendi yaşam deneyimimle bizzat fark ettim. Geriye dönüp bakmış olduğumda sevginin yetersiz olduğunu görüyorum. Farkındalık olmayınca sevgi tükeniyormuş. Örneğin eşim evlendiğimiz günden bugüne kadar yaptığı hiçbir hatayı kabul etmez. Özür dilemez. Bu beni oldukça üzüyor. Hepimiz insanız. Yaptığımız hatalar olabilir. Kırabiliriz, incitebiliriz. Bunu kabul ediyorum. Hatayı kabul etmek de bir erdemliliktir diyorum eşime. Sanki boşluğa konuşuyor gibi hissediyorum eşime bunları söylerken. Eşim ne düşünüyor, ne hissediyor bilmiyorum ama on dört yıllık evliliğimiz boyunca bir kere bile özür dilemedi, hatasını kabul etmedi. Böyle olunca ben de bir çıkış yolu aradım yıllarca. Şimdilerde bulduğum çıkış yolu artık ben de özür dilemiyorum. Kırdığım ya da incittiğim sırada gidip eşimin yanına seni kırdım, özür dilerim diyebilecekken bunu demiyorum.
Eşimin kalbinin kırılmasını, yaptığım hatayı öylece bırakıyorum. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam ediyorum. Yaptığım bu şeyin doğru olup olmadığını bilmiyorum ama başkaca da, başkaca da bir çözüm bulamadım. Bilmiyorum, bu kadar yoğun çalışmalarınız arasında bu mesajım size çok basit gelebilir ama okursanız, cevaplarsanız benim içimdeki büyük bir düğümün çözülmesine yardımcı olursunuz diye yazmış sevgili Suna Hanım. Ee, bu kadar basit gelebilir diye söylediğiniz şey Suna Hanım, e, basit bir konu değil aslında. Evet, basit gelebilir. Hani özür diledim ya da dilemedim. Yani yaşayıp gidiyoruz işte, yaşamaya devam et. Özür dilemeyi becerebilmek bir üstünlüktür, bir psikolojik sağlamlıktır, bir erdemliliktir. Özür dilemek, bireyin kendisini affedilmesine yardımcı olmak demektir. Özür dilemek, bireyin psikolojik sağlamlığa sahip olduğu e, görüntüsü demektir. Psikolojik sağlamlığa sahip olan birey özür dileyebilir. İncittiği kişinin kendisini iyi hissetmesine yardımcı olabilir. Özür dilemek, af dilemek, bağışlanmak dilemek, incinmiş kişinin duygularına duyulan saygının bir gereğidir. Biraz açmak istiyorum bu konuyu, biraz açmak istiyorum bu konuyu. Biz genellikle özür dilemeyi haksız olduğumuzda ancak yapılacak bir davranış olarak tanıyoruz. Eğer bir haksızlık yaptıysak karşı taraftan özür dileyip hak helalliği istiyoruz. Halbuki özür dilemek yapılan davranışla ilgili değildir. Yapılan davranışın haklılığı, haksızlığı, doğruluğu ya da yanlışlığı üzerinden değildir. Yapılan davranış dilenecek özrü oluşturmaz. Yapılan davranış üzerinden değil, hayır, bireyin incinmişliği üzerinden oluşan bir davranıştır özür dileme davranışı. Yani özür dileyen kişi yanlış ya da doğru bir sebeple, haklı ya da haksız olunan bir sebeple kalbi kırılmış. Ben bir konuda haklıyım örneğin.
Eşimle birlikte annemin yanına gittim, babamın yanına gittim. Annem orada dedi ki işte kızım hani ben zorlanıyorum, bir bardak çay da sen bana getirsen diye bir şey söyledi. Örneğin sonra eve doğru dönerken arabanın içerisinde bir konuşma oldu. Annen herkesin yanında bana diyor ki işte çay getir diye söylüyor. Ben getirmesini bilmiyor muyum diye söylüyor. Ben de orada diyorum ki örneğin ya annem o gün rahatsızdı, işte ayağını incitmişti, kalkamıyordu. Bir çay ihtiyacı olmuş. Babam da içerideydi, o da getiremez. Yani bir sen bir ben kalmıştık. Hani senden rica etti. Bu kötü bir şey değil deyince eşim incindi, kırıldı. Bana hiç sahip çıkmıyorsun zaten dedi. Hep annenin tarafını tutuyorsun zaten dedi. Yani ben şöyle bir baktığımda aslında annemin tarafını değil, ben durumu söylüyorum. Eşimi e, e, haksız da davranmıyorum zannediyorum ben kendimce. Öyle de düşünüyorum. Hatta psikolojik bir analiz yapmış olunsa belki de evet denilecek, sen haklısın denilecek. İşte eşin işte bir çay getirmesinde bir anormallik yok denilecek. Belki haklıyım yani. Tam da haklıyım. Şimdi böylesi bir durumda eşler arabada yolculuk yaptılar, eve gittiler, evde birbirleriyle konuşmuyorlar. Sabah oldu, akşam oldu, eşim hala konuşmuyor. Ben bir şeyi fark ediyorum o sırada. Şunu fark ediyorum, eşim incinmiş. Ama haklı ol-, olduğu bir konuda değil. Haklı olup olmaması önemli değil. Ya da benim haklı olup olmadığım önemli değil. Eşim incinmiş, kırılmış. Şu cümleyi de söylüyor beraberinde. Beni zaten bana hiç sahip çıkmıyorsun. Hep annenin tarafını tutuyorsun. Burada durum öyle de olmayabilir. Ben aslında hep adaletli davrandığımı düşünüyorum. Hatta eşime sahip çıktığımı düşünüyorum da olabilir. Ancak şurada bir gerçek var. Eşim kırılmış. Eşimin kırılmış olan kalbini düzeltmek ayrı bir konu, ayrı bir şey. Şu anda yaşadığımız problemin haklılığı haklılığı, rasyonel olup olmadığı, kimin aslında doğru düşünüp düşünmediğini çözmek ayrı bir konu. O yüzden mesela böylesi bir durumda ben haklıyım, aslında sen çay getirmen gerekirdi anneme, çay ikram etmen gerekirdi anneme. Vallahi kırılıyorsan kırıl, ne yapayım ki diye düşünmek yanlış olur. Burada erdemli davranan bir eş, psikolojik sağlam olan bir eş, E, farkındalığı olan bir eş, eşinin kırılmış olan kalbini onarmak, e, onarmakla görevlidir. Ama haksız, haksızlık ayrı bir şey, onu ayrıca konuşalım. Haklı olmak ayrı bir şey, onu da ayrıca konuşalım. Ancak ortadaki somut durum şu, eşimin kırılmış olan bir kalbi var. İncinmiş olan bir kalbi var. Bu kalp, bu incinmişlik bir duygusal desteğe ihtiyacı var, bir sarılmaya ihtiyacı var, bir güven duymaya ihtiyacı var, senin yanındayım demeye ihtiyacı var. Ama öyle yaparsam eşim bu sefer kendini haklı zanneder. Bu konu ayrı. Bunu ayrıca konuşmak gerekir. Bir durumun haklılığı ya da haksızlığı, e, rasyonel olarak e, gerçekliği ayrıca konuşulur. Ancak incinmiş olan bir kalp, kalbin onarılması, incinmiş olan bir durumun düzeltilmesi ayrı konuşulur. İşte özür dilemek, af dilemek, kusur beyan etmek, incinmiş bir kalbi, kalbe duyulan saygının gereğidir. Yani eğer ben eşime gider şu cümleyi söylersem, seni incittim galiba, öyle değil mi cümlesini söylersem, ben o zaman durumdan yola çıkarak değil de incinmişlik duygusundan yola çıkarak ona duygusal destek olmuş olurum. Seni incittim galiba değil mi? İncittim ama ben haklıydım. Haklılık kısmını daha sonra yarın konuşuruz. Ertesi gün konuşuruz. Eşimle evliliği geliştirmeye, aile olmaya dönüşüyoruz biz. Hangi durumlarda nasıl davrandığımızı ayrıca konuşuruz. Ama burada bir incinmiş kalp var. Dilenen özür, incinmiş kalbi tamir etmek, onarmak için. İncittim galiba değil mi? Kendini kötü hissettin galiba değil mi arabadaki söylediklerimden dolayı? Hı hı, kendimi kötü hissettim. Yalnız hissettim kendimi. Bana sahip çıkmıyormuşsun gibi hissettim kendimi. Farkındalığı olan eş şunları beraberinde düşünür. Eşim hassas. Eşim kendi geçmişinde, kendi çocukluk deneyimleri içerisinde, kendi çocukluk yılları içerisinde yeterince e, sahiplenilmemiş, yeterince e, aidiyet duygusu, yeterince sevgi görmemiş, incitilmiş, çok incitilmiş. O yüzden çok hassas eşim. Bu hassasiyeti neye sebep oluyor?
E, benim böylesi bir durumumda bile, ben normal olarak haklılığı söylediğim bir durumda bile, haklı bir cümlemde bile kendinin sanki sahiplenilmediğini düşünüyor ve inciniyor. Şimdi buradaki dilenecek özür, buradaki dilenecek e, efendim bağışlanma kırılmış olan kalbe aittir. Kalbin kırıldı, öyle değil mi? E, incindin, öyle değil mi benim o sözüm karşısında? Evet, incindim. Kendini kötü hissettin, öyle değil mi? Arabada gelirken sana o söylediğim sözden dolayı. Evet, kendimi kötü hissettim. Beni bağışlar mısın? Sana kendini kötü hissettirdiğim için. İncindiğin için e, beni bağışlar mısın? Seni incittiğim için beni bağışlar mısın? Tüm bunlar işte erdemli davranacak, erdemlilik davranışlarıdır bunlar. Bunlar farkındalıklı davranıştır. Neyin farkında? Eşinin kalbinin incindiğinin farkında. E, psikolojik sağlam bir birey bu birey. Neden psikolojik sağlam bir birey? Haklı olduğu bir durumda bile haklılığını ön plana çıkartıp kendini ön plana çıkartmak yerine incinmiş olan eşinin kalbini hissedebilmeye devam ediyor. Haklı olduğu bir konuda bile eşinin incinmişliğini görüyor. Haklılığını daha sonra belki eşimle konuşabiliriz diye öteliyor, erteleyebiliyor. Eşinin incinmiş duygusuna odaklanıyor. İncittim galiba seni. E, kendini kötü hissettin değil mi? Kendini yalnız hissettin değil mi? Diyerek ve arkasından ona duygusal destek olmak üzere e, sana sarılabilir miyim? Elini tutabilir miyim? Beni bağışlar mısın? Neden dolayı bağışlar mısın? Kalbini incittiğim için. Sana o anda kendini kötü hissettirdiğim için beni bağışlar mısın? Tüm bunlar işte evlilik ilişkisi içerisinde farkındalıklı bireylerin davranışlarıdır. Farkındalıklı bir bireyin davranışıdır. Özür dilemek, af dilemek, bağışlanmak dilemek, haklılık ya da haksızlık üzerinde, sadece haklılık ve haksızlık üzerinde yorumlanabilecek, oluşturulabilecek bir davranış değildir. Özür dilemek, af dilemek, bağışlanmak dilemek bireyin incinmiş duygusuyla ilgilidir. Dolayısıyla Suna Hanım'ın söylediği şu söz, ben de artık eşimden özür dilemiyor, ben de artık yaptığım yanlışlardan dolayı eşime iyi hissetmesine yardımcı olmuyorum dersek iki tane yanlışı birden yapmış oluruz. Hem haksızlık karşısında incinmişliği var, hem belki de söylediğimiz sözden dolayı incinmişliği var. O halde bu doğru bir davranış olmaz Suna Hanım. Bu doğru bir davranış olmaz. Ama eşim benden hiç özür dilemiyor. Aslında bu değil. Eşim benden özür dilemiyor değil. Eşimin farkındalığı yok. Eşim özür dilediği sırada kendini kötü hissedecek. Kendini değersiz hissedecek. Değersizlik duygusu ve yetersizlik duygusu sahibi olan kişiler özür dilemekte, hatasını kabul etmekte incittiği bir kişinin, haklı ya da haksız da olsa, incittiği bir kişinin duygusuna odaklanmakta zorluk çekerler. Özür dilemek bir erdemli davranıştır. İncinmiş bir kalbe saygı göstermek erdemli bir davranıştır. Haklı olduğu halde bireyin haklılığıyla ilgili konuyu daha sonra konuşmak üzere haklı olduğu halde kişinin incinmişliğini fark edebilmesi bir farkındalıklı davranıştır. Tüm bunların hiçbirisini görmüyor ve incinen ne kalbi görüyor, ne haklı ya da haklı haksız olduğunu görüyor. Böylesi bir durum eşim özür dilemeyi bilmiyordan kaynaklanmaz. Farkındalığının düşük olduğundan kaynaklanır. Çok incinmişse bir birey geçmişte, kendisi çok aşağılanmışsa, küçük düşürülmüşse, kendini çok değersiz hissetmişse, bir daha o duyguyu yaşamamak için kimseden özür dilemez. Bu bir bilmemezlik değil, farkındalık eksikliğidir. Peki Suna Hanım ne yapması lazım? Eşi ister özür diler, ister özür dilemez. O ona ait bir durumdur. Peki ben ne yapmam lazım? Ben kendimin, kendime olan saygımın bir gereği olarak, eğer eşimin incinmiş bir kalbi varsa, ben kendime saygımın da bir gereği olarak, incinmiş bir kalbe duyduğum saygının da bir gereği olarak, yanlış yaptığım, eksik yaptığım ya da eşimin kendisini kötü hissettiği bir durumda, incindin öyle değil mi? Sarılabilir miyim sana? Beni affedebilir misin? Ee, bağışlayabilir misin beni? Kendini kötü hissettirdim galiba sana diyebilmektir. Dolayısıyla karşımızdaki kişi ister özür dileyen birisi olur, ister dilemeyen birisi olur. İster farkındalığı olur, ister farkındalığı olmaz. Eğer aile içerisinde bir yaşam sürülüyorsa kişi karşısındaki kişiye, karşısındaki kişinin incinmiş kalbine saygının gereği ve kendisine saygının gereği olarak özür dileyebilir. Dilemesi doğru olur. Yoksa ben de ilgilenmiyorum demiş olmak, evliliği baltalamak, kendine olan saygıyı yitirmek, eşine olan saygıyı yitirmek anlamına gelir. Bu arada bir cümle daha ilave etmek istiyorum. Özür dilemek normalleştirmek demek değildir. Hani mesela eşler birbirleriyle incitici bir şeyler olur içeride. Sonra kadın gelir mutfakta bir şeyler yapmaya çalışır. Kalbi kırılmış o sırada. Ama haklıyım diyor adam da örneğin. Onun için gelmiyor. Ya haklılığından dolayı değil, incinmiş bir kalp var. O kalbin yanına gel, onda onun normalleşmesine, onun kendisini iyi hissetmesine yardımcı ol. İyi hissetmeye yardımcı olmak. Peki geliyor eş, mutfağa geliyor, eşinin yanına giriyor. Şimdi incindiğinde görüyor, o da kapatmış kendisini, kilitlemiş, etraflı ilişiği kesmiş, ortalıkta tezgahta bir şeyler yapmaya çalışıyor. Özür dileyecek olan, ona kendisini iyi hissettirecek olan eş ne yapıyor mesela? Özür dileyecek de nasıl dileyeceğini bilmiyor. Geliyor gıdıklıyor, arkasına geliyor sırnaşıyor. Hadi ya bir baksana diyor, hadi uzatma diyor. Aslında bu sözleri söylerken e, onun e, ona özür dilemek istiyor. Onu onun incinmişliğini düzeltmek istiyor. Ancak özür dilemek sözel bir davranıştır. Özür dilemek sadece beden diliyle yapılacak, beden diliyle oluşturulacak bir davranış değildir. Normalleştirmeye çalışmak özür dilemek değildir. Gelip gıdıklamak, gelip yüzüne dokunmak, gelip hadi hadi demek, ya biraz gülsene demek, tamam ya abartma demek, onun o duygusuna saygı göstermemek demektir. İçimde bir duygu var ve ben kendimi kötü hissediyorken sen benim yanıma gelip efendim hadi gülsene biraz. Ya gülebilsem zaten gülerim, kendimi kötü hissediyorum. Hadi abartma abartma. Aman sen de ne biçimmişsin, böyle kindar olma. Hayır, bunların her birisi kişiyi suçlamak ve duygusuna saygı göstermemek olur. Özür dilemek kelimelerle olur. Özür dilemek sözel ifadeyle olur. Özür dilemek karşısındaki kişinin duygusunu anladığını kendisine fark ettirmekle olur. Özür dilemek incinmiş olan duygunun derinliğine inebilmekle olur. Yani şu cümlelerdir özür dilemenin özünü oluşturan şey. İncindin galiba değil mi? Onun incinmişliğini fark edip senin ağzından çıkmış olması. Sana kendini kötü hissettirdim, öyle değil mi?
Bu cümle karşısındaki kişinin kötü hissettiğini anlıyor olmaktan yola çıkılır. Bu, bu cümle karşısındakinin kötü hissettiğini fark etmiş olmanın cümlesidir. Ancak kendi duygusu fark edildiği zaman kişi kendini iyi hisseder. Tekrar etmek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Kişinin kendisini iyi hissetmesi ancak kendisinin duygusunun anlaşılmış olmasıyla mümkündür. Kendini kötü hissettin, öyle değil mi cümlesi, kötü hissettiği karşı taraf tarafından anlaşıldıysa o zaman kişi kendini iyi hissetmeye başlar. Neden iyi hisseder? Duygusu anlaşılan kişi kendisinin güvende olduğunu hisseder. Duygusu anlaşılan kişi karşı taraftaki kişinin kendisini duyabildiğini, eş duyum yapabildiğini ve zarar vermeyeceğini hisseder. Kendi duygusu anlaşılmamışsa, gıdıklamaya çalışıyorsa, hadi konuşalım hadi konuşalım diyorsa, of çok abarttın sen de diyorsa bu duygu anlaşılmış değil ki, ben kendimi güvende hissetmiyorum ki. Özetle, özür dilemek bir erdemliliktir. Özür dilemek bir psikolojik sağlamlığın ürünüdür. Özür dilemek bir farkındalıklı davranıştır. Özür dilemek sadece haklı olunan durumlardan yola çıkılarak oluşturulacak bir davranış değildir. Özür dilemek, incinmiş bir bireyin incinmişlik duygusuna duyulan saygının bir gereğidir. Bir bireyin incinmişliğini fark etmek, o bireyin incinmişliğinin bırakılmasına katkı sağlamaktır. O kişinin kendisini değerli hissetmesine ve güvende hissetmesine katkı sağlamaktır. O yüzden özür dilemeyi bir küçüklük, özür dilemeyi bir aşağılanmışlık olarak görmek oldukça anlamsızdır. Efendim, bugün Pedagoji Okulu'nda aile içerisinde yaşanılan problemler sırasında özür dilemenin özüne değinmeye çalıştık. Özür dilemenin ayrıntılarına değinmeye çalıştık. Haftaya Pedagoji Okulu'nda yine sizlerle yepyeni bir konuda birlikte olmaya çalışacağız. Bu arada iki tane duyuru söylemeye çalışayım. İki cümle ilave etmeye çalışayım. Birincisi şu. Eğer soru sormak istiyorsanız Suna Hanım gibi pedagoji okulu at gmail nokta com mail adresine sorunuzu gönderebilirsiniz. Pedagoji okulu at gmail nokta com mailine sorunuzu gönderdiğinizde zaman zaman o soruları cevaplandırmaya çalışacağım. İkinci bir şey daha, bu ayın otuzunda yani otuz Ocak tarihinde öfke duygusunu yönetmek ya da duygu yönetmeyi başarabilmek için dört haftalık bir eğitim başlıyor.
Duygu yönetimi eğitimi. Eğer öfke duygusundan, geriliminizden, kendinizi kötü hissetmekten e, rahatsızsanız, bunu onarmak, bunu tamir etmek istiyorsanız otuz Ağustos'ta başlayacak olan pazar akşamları saat yirmi iki ile yirmi üç otuz arasında bir buçuk saatlik dört hafta sürecek olan bir eğitim programı var. Bu eğitime katılmanızı tavsiye ederim. E, ayrıntıları ve katılımı nasıl yapabileceğinizi birak ve rahatla at gmail nokta com mail adresine mail göndererek sorabilirsiniz. Birak ve rahatla, bırak ve rahatla'nın i harfiyle yazılmışı. Birak ve rahatla at gmail nokta com mail adresine gönderebilirsiniz. Efendim haftaya Pedagoji Okulu'nda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.